Viraj alamıyorsan yavaş girsene.
Senin orada ne işin var?
Nasıl ne işin var lan? Sol şeritteyim ben.
Konuşma.
Allah Allah.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Hayırdır, sen kimsin ya? Sen kimsin?
Sen kimsin derken? Senin artistliğin mi var bugün?
Muhatabım o insan. Hayırdır, araçtan mı iniyorsun?
Çatacak yer mi arıyorsun? Git belanı başka yerde bul.
Sen başka yerden bul.
Tamam, belanı başka birinde bul.
Ben kendi şeridimde gidiyorum.
Bak, büyüklerinle de nasıl konuşacağını öğren.
Boşuna. Vallahi büyük küçük umurumda değil. Sen de umurumda değilsin.
Belli zaten, saygısızsın.
Sen de öylesin.
Ay gerçekten mi?
Baksana şu hal hareketlerine.
Ben kendi hemcinsimle muhatabım.
Aynı çingene gibisin. Şu hal hareketlere bak.
Senin gibi... Ya defol git!
Bana bak, bana bağırma. Bana bağırma.
He, bağırırsam ne olur?
Bana bağırma.
Bağırırsam ne olur?
Sen kimsin lan bana bağırıyorsun?
Heh, bak hareketlere bak.
Sen kimsin bana bağırıyorsun?
Bak hareketlere bak.
Bana kimsin bağırıyorsun sen?
Sana bu motoru verenin ağzına var ya.
Ben de senin ağzına.
Cuma cuma bak.
Ben de senin ağzına.
Bak Cuma beni belaya sokma, defol git hadi.
Sen defol git lan.
Hadi git.
Hayırdır lan?
Bak bebe.
Lan diye konuşma.
Bak bana bak, bana el kaldıramazsın.
Bak lan diye konuşma, tamam mı?
Bana bak, bana bak.
Tamam mı?
Hayırdır lan?
Lan diye konuşma.
Al.
Hadi lan.
Karısı.
Bırakın lan kızı.
Artist.
Tamam gel.
Sana bir şey yapan yok. Terbiyesiz terbiyesiz ukala ukala konuşuyor. Dengesiz. Ya çek elini ulan sen de.
Ben senin plakanı aldım. Ben senin plakanı aldım.
Bak hareketlere bak.
Ben senin plakanı aldım, tamam mı? Kameram da açık, senin ağzına tükürdüm senin, tamam mı?
Ay istediğini yap.
Senin ağzına tükürdüm.
Bir sus.
Polis arayın ya, polisi. Ara lan polisi.
Bin de git.
Hal hareketlere bak ya.
Lan git. Hadi.
Ben seni var ya bitiririm.
Ya bin de git ya. Bin de git, daha konuşmayın ya.
Bitiririm ben seni.
Bin de git. Kazık kadar adamsınız.
Kilorozun aşısı ışıklardayım.
Bin hadi bin.
Bunlar hareketlere bak.
Ben seni var ya bitiririm.
Tamam bin.
Bak tepkimi uçururum seni, daha artist
Seni var ya bitiririm.
Millet bize bak.
artist konuşma.
Tamam elini.
Defol git.
Polis arayacağım, bekle.
Ya bin de git diyor.
Bekle, polis arayacağım.
Hani sen niye uzatıyorsun ya?
Bekle, polis arayacağım. Bekleyecek bu. Polis arayacağım ben.
Geç ablam. Ya bunlarla uğraş.
Bana tekme basıyor. Hayır.
Tamam geç geç.
Hayır, polis arayacağım. Sen bekleyeceksin burada. Sen burada Sen bekleyeceksin burada.
Hadi Murat gidelim yürü.
<laughs> Polis arayacağım, bekle. Polis arayacağım, bekle. Polis arayacağım diyorum. Polis arayacağım, bekleyeceksin. Polis arayacaksın. Polis arayacağım. <laughs> Üstüme sürüyor gibi. Gel çabuk gel.
Ara lan. Ara polis hadi.
Polis bekle.
Hadi bekliyoruz, ara.
Bekle.
Ara.
Bekle. Burada. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin, arıyorum. Çabuk gel buraya, polis arayacağım. Kadın da var, evet.
Artist artist hareket yapan kendi.
Işıklardayım. Adam ayağıyla vurdu. Pasta, evet.
Adam ayağıyla vurdu.
Polis arayacağım. Çabuk gel.
Terbiyesiz ya.
Çabuk gel. Buranın adı ne? Buranın Kara.
Burası kanal değil mi? Bekleyeceksin.
Bak, benim çocuğum ağlıyor.
Bekleyeceksin.
Seni var ya boğar öldürürüm bunu.
Sen bekleyeceksin.
Bak defol git. O çocukları eve bırakayım, git polis çağır hadi.
Bekleyeceksin. Bekle, bekleyeceksin.
Polis çağır, karakolda görüşürüz hadi.
Ben polis arıyorum, bekle.
Hadi. Bak çocuğum korkuyor.
Bekleyeceksin. Polis bey geliyor.
Defol git bak, elimde kalırsın.
Polis geliyor. Polis, bekleyeceksin.
Bak elimde kalırsam çocuğum ağlıyor. Bak öldürürüm seni, defol git.
Sen kim? Sen bekle.
Bak git.
Bekleyeceksin.
Parmağını kırarım, çekil.
Bekleyeceksin sen. Sen bekleyeceksin. Geliyor polis geliyor, bekle. Geliyor, bekle. Ha, gel. Gel. Polisi arayacağım. Polisi arayacağım. Polisi arayacağım dedim. Polisi arayacağım.
Git belanı başka yerden.
Polisi arayacağım ben.
Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun? Çocuk var. Lan çocuk var. Çocuk var. Lan çocuk var. Çocuk var. Çocuk var. Çocuk var. Elleme duvar. Duvar. Çocuk var dedim. Bak çocuk var. Elleme, çıkma. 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 Çıkma.
Otur abi.
Polis çağırın be.
Otur.
Ne olur polis. Terbiyesizler. İki tane çocuk var burada.